Hepimiz Xiaomi'nin nasıl marka olduğunu çok iyi biliyoruz. Her ne kadar telefonların tasarımını ve donanımını çok fazla değiştiriyor olsa da maalesef yazılım noktasında kendini çok da fazla geliştiren bir marka değil. Fakat son zamanlarda donanımda ve tasarımda yaptığı yenilikleri yazılım noktasına aktarmaya başladı. Xiaomi yıllardır değiştirmediği galeri uygulamasını ilk defa değiştirdi, revize etti. Gerek arayüz görüntüsünü gerek editör bölümünü baştan sona değiştirdi. Şimdi masamızın başına geçip inceleyeceğiz. Fakat geçmeden önce sizlerden isteğim lütfen videoya hype puanı atmanız ve aynı zamanda kanala abone olup videoyu beğenmeniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Galeriye girdik fakat arayüzde bir değişiklik olmadığını görebiliyoruz. Birkaç ay önce zaten galerinin arayüzünü değiştirmişti. Farklı farklı menüler oluşturmuştu. Menüleri değiştirmişti ve güncelleştirmişti. Şu anki zaten galeri arayüzü bence oldukça sade ve kullanışlı. Benim hoşuma gidiyor. Fakat burada asıl yenilik galerinin görüntüsünde, arayüzünde değil arkadaşlar. Herhangi bir fotoğrafı seçtim, açtım. Ben bu fotoğrafı düzenlemek istiyorum. Arkadaşlar düzenleme menüsünü baştan sona değiştirdiler ve gerçekten çok beğendim. Baştan sona inceleyelim. Öncelikle A I güzelleşme diye bir seçeneğimiz var. Yapay zeka desteğiyle beraber fotoğrafın renklerini otomatik olarak optimize edebiliyor. Siz de görüyorsunuz. Otomatik olarak renkleri optimize edebiliyor. Yapay zeka desteğiyle beraber aynı zamanda miktarını ayarlayabiliyorsunuz. Pozlama, parlaklık, kontrast bunların hepsini kendisi ayarlıyor. Bayağı bir seçenek bulunuyor. Kavisini, doygunluğunu, titreşimini, gölgeleri, vurguları, açıklık miktarını, kontrastı ne kadar detaylı ayar yapabildiğinizi görüyorsunuz. Menü görüntüsü oldukça güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Yani detaylı bir şekilde artık telefonunuzun kendi galeri uygulamasından fotoğraflarınızı düzenleyebilirsiniz. Hem ton olarak hem renk olarak hem de ayrıntı olarak. Her sekmenin kendi içerisinde kategorileri de bulunuyor. Mesela ayarla kısmında, yani renk ayarı yapabileceğimiz kısımda ton, renkler ve ayrıntılar seçenekleri bulunuyor. Kırp kısmına geldiğimiz zaman da kırp bölümünde de ciddi bir yenilik görebiliyoruz. Burada da fotoğrafımızın açısını vesaire gördüğünüz gibi ayarlayabiliyoruz. Tek tuşla da sıfırlama imkanımız bulunuyor. İsterseniz de otomatik olarak bunu yapabiliyor. Mesela köşeleri gereksiz gördü. Gördüğünüz gibi bir zoom yaptı. Bunu otomatik olarak yapabiliyor. Fotoğrafımızı sağ sol vesaire döndürebiliyoruz veya aynalama yapabiliyoruz. En boy oranına tıkladığımız zaman en boy oranımızı istediğimiz gibi düzeltebiliyoruz. Özel kısmından manuel olarak fotoğrafınızı ayarlıyorsunuz veya orijinal miktarını seçebiliyorsunuz. Birçok en boy oranı burada bulunuyor. Yine sıfırla dediğiniz zaman orijinal boyutlarına geri dönebiliyor. Filtre kısmına girdiğimiz zaman da çok güzel filtreler karşımıza çıkıyor. Mesela ben hiç ayarlamayla uğraşmak istemiyorum, direkt filtre kullanmak istiyorum dediğiniz zaman da birçok burada filtre bulunuyor. Tabii ki Leica destekli Xiaomi telefonlarda bu filtreler çok daha fazla. Fakat elimdeki cihaz Redmi Note on iki Pro beş G. Bu Leica bir kamera sistemine sahip değil. Bu yüzden çok fazla efekt burada bulamayız. Eğer lensleri Leica'ya ait bir Xiaomi telefon kullanıyorsanız burada çok daha güzel filtreler karşınıza çıkacaktır. Fakat yine de genel anlamda bütün Xiaomi'ler için söylüyorum. Gayet güzel, kullanışlı burada efektler karşımıza, filtreler karşımıza çıkabiliyor. Devam edip filigran kısmına geldiğimiz zaman da arkadaşlar çok mükemmel filigranlar artık karşımıza çıkıyor. Az önce göstermiş olduğum filigranı sadece telefonun kendi kamerasıyla çekilen görselleri uygulayabiliyorsunuz. Yani başka bir telefonla çekilen görsellere bu cihazın filigranlarını uygulayamıyorsunuz. Haberiniz olsun. O kadar güzel filigranlar eklendi ki Şaşırmamak mümkün değil. Öncelikle saati açıp kapatabiliyoruz veya siyah beyaz arasında geçişler yapabiliyoruz. Bunun dışında birçok fazla seçenek var. Şöyle tıklayıp isterseniz buradan da düzenleme şansınız bulunuyor. Belki biliyorsunuzdur, Xiaomi'nin Su yedi isimli bir aracı bulunuyor. İlk filigranımızda bu araçla ilgili bir filigran. Farklı farklı çok güzel filigranlar var gerçekten. Mesela ben bunu düzenlemek istiyorum. Bakın istersen bir profil fotoğrafı bile buna atayabiliyorum. Konum girebiliyorum. Lens parametrelerini girebiliyorum. İstediğim herhangi bir rengi ayarlayabiliyorum. Mesela saydam yaptık. Gördüğünüz gibi bu şekilde gayet güzel gözüküyor. Böyle kullanabiliyorum. Eğer Leica destekli bir telefon kullanıyorsanız onda çok daha güzel seçenekler bulunacaktır. Ve gerçekten çok fazla film çerçevesi, klasik ve çerçeve olmak üzere üç farklı modu bulunuyor. Kategorisi bulunuyor. Çerçeve kısmına gelecek olursak da çerçeve kısmından da ekstra kendiniz sonradan çerçeve atayabiliyorsunuz. Yani filigran dışında çerçeveleme şansınız da bulunuyor. Şu şekilde altta Redmi Note on iki Pro beş G yazıyor ve Su yedinin bir silüetini görebiliyoruz. Her filigranın kendi içerisinde bir özelleşme menüsü var. Hepsini kendisine göre böyle kafanıza göre özelleştirebiliyorsunuz. İşaret kısmına geldiğimiz zaman da burada metin yazabiliyoruz, karalama yapabiliyoruz, sticker yapıştırabiliyoruz. Mozaikleştirme aracı bulunuyor. Bu şekilde birçok ayar, birçok seçenek var. Silebiliyoruz bu şekilde. Oluştur kısmına girdiğimiz zaman benim cihazım orta segment, giriş orta segment bir Xiaomi cihazı olduğu için, daha doğrusu Redmi cihazı olduğu için çok fazla burada menüde özellik bulunmuyor. Fakat Mi serisi bir telefon kullanıyorsanız burada çok daha fazla yapay zeka özelliği bulunacaktır. Benim cihazım giriş seviyesi bir cihaz olduğu için yapay zeka özelliklerini kullanamıyorum. Ancak Mi serisi kaliteli bir Xiaomi cihaz kullanıyorsanız burada oluştur menüsünde çok daha fazla yapay zeka özellikleri karşınıza çıkacaktır. Sil özelliği bayağı bir geliştirildi. dört farklı modumuz var. Nesneleri kaldır, kişileri kaldır, yansımayı kaldır ve manuel olarak kaldırma diye farklı farklı seçenekler var. Manuel olarak seçtiğiniz zaman kendiniz manuel olarak seçiyorsunuz ve bunu siliyor. Neyi kaldırmasını istiyorsanız şöyle seçtik. Evet, başarılı bir şekilde seçti. Plakayı sadece seçmedi. Normal. Başlat diyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç gösterecek. Çok başarılı diyemeyiz. Ama zamanla gelişecektir. Örnek bir görsel açtım. Kişileri kaldır özelliğini şimdi kullanacağız. Bakalım insanları yapay zeka desteğiyle beraber nasıl siliyor. Evet, bir gölgesi kaldı ama yine de fena değil. Tabii çok yakın bir portre olduğu için bu şekilde bir sonuç verdi. Daha uzaktaki insanları silerken çok daha başarılı bir sonuç gösterebilir. Gökyüzü değiştirme özelliğimizi biliyorsunuzdur. Aynı şekilde devam ediyor. Yapay zeka desteği de bulunuyor. Yapay zeka desteğiyle beraber de bir mod kullanabiliyorsunuz. Bakalım ne değişecek. Evet, böyle bir şeyler yaptı. Birçok mod var. Akşam, güneşli, gece, dinamik diye birçok gökyüzü modu kullanabiliyorsunuz. Bulanık kısmından da sonradan şöyle görmüş olduğunuz gibi fotoğrafınızı bulanıklaştırabiliyorsunuz. Yani portre çekmediğiniz fotoğrafları sonradan portre fotoğrafa çevirebiliyorsunuz.
Böyle gördüğünüz gibi. Bu arada portre özelliği güzel çalışıyor. Yani alanı güzel seçiyor. En son kısımdaki portre kısmına geldiğimiz zaman da istersek gövde, yüz ve cilt olmak üzere üç farklı seçenek üzerinden kendimizi değiştirebiliyoruz. Mesela gövde diyelim. İstersek boyumuzu uzatabiliyoruz. Şöyle uzun gösterebiliyoruz. Veya kafa, boyun, omuzlar, bunları keyfinize göre değiştirebiliyorsunuz. Cilt kısmına gelelim. Cilt kısmında gözenekleri, lekeleri, kırışıklığı, dokuyu değiştirebiliyoruz. Pudra efekti atabiliyoruz. Mesela yüzümüzü şöyle beyazlaştırıyor falan. Yüz kısmına geldiğimizde yüz kısmından yüzünüzü inceltebiliyorsunuz. Boyutunu arttırabiliyorsunuz. Çene yapınızı, çene çizginizi, saç hacminizi, kaşlarınızı, her şeyinizi değiştirebiliyorsunuz. Bu düzenleme menüsünden üç noktaya tıklarsanız özellik ayarları kısmına gelirseniz görüntü boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Kaliteyi yüksek, orta, düşük, en iyi şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Görünümünü sisteme göre isterseniz koyu, isterseniz ışık şekilde seçebiliyorsunuz. Yani aydınlık veya karanlık şeklinde. Şöyle metin mi, metinsiz mi gözüksün? Ben metinsiz gözükmesini isterim mesela. İsim yazmasın, simgeler gözüksün. Buraya da bir özelleşme seçeneği eklenmiş. Gördüğünüz gibi yazılar gitti. Şu an sadece metin gözüküyor ve daha güzel bir görüntü oluştuğunu hep beraber görebiliyoruz. Ve burada en önemlisi gelen özellikleri gösteren bir rehber bölümü bulunuyor. Neler değişmiş, neler eklenmiş, yapay zeka vesaire temel özelliklerin hepsini burada sizlere gösterebiliyor. Dostlar, bu güncelleme sadece fotoğraf düzenleyicisini değiştirmedi. Aynı zamanda video düzenleyicisini de değiştirdi. Görüyorsunuz zaten artık isterseniz bir edit programına ihtiyaç duymadan galeri üzerinden edit yapabiliyorsunuz. Düzenleyici kısmından kesip hızını arttırabiliyorsunuz, düşürebiliyorsunuz, ters çevirebiliyorsunuz. Birçok böyle özellik eklenmiş. Eskiden böyle şeyler yoktu. Müzik ekleyebiliyorsunuz, altyazı ekleyebiliyorsunuz, en boy oranını değiştirebiliyorsunuz. Videonuzun renklerini ayarlayabiliyorsunuz, ayrıntı ekleyebiliyorsunuz vesaire vesaire. Devam ettiğiniz zaman şöyle filtre ekleyebiliyorsunuz. Yine birçok filtre seçeneği de burada yer alıyor. Yani sadece fotoğraf kısmını değil, video kısmını da değiştirmişler. Mesela geldim kes dedim, şöyle bunu sürükledim veya şöyle kes dedim, şu ortaya tıkladım, sil dedim. Bu video silinsin mi? Sil. Şuraya bir geçiş efekti eklemek istiyorum mesela. Birçok burada geçiş efekti eklenmiş. Böyle efektler kullanabiliyorsunuz. Birçok burada efekt, geçiş efekti daha doğrusu bulunuyor. Video noktasında bu özelliğin gelmesi güzel olmuş. Birçok şekilde videolarınızı editleyebiliyorsunuz. Kalite ayarı yapabiliyorsunuz. Çıkış oranlarını değiştirebiliyorsunuz. Buradaki görünümü yine kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz ve rehberi de buradan takip edebiliyorsunuz. Bence olması gereken ve gerçekten başarılı bir yenilik olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Gerek fotoğraf düzenleme noktasında gerek video düzenleme noktasında xiaomi güzel adımlar atmış. Arayüzü de gerçekten premium duruyor. Elimdeki cihaz her ne kadar premium bir cihaz olmasa da arayüz anlamında galeri arayüzü bence çok şık duruyor ve birçok özellik eklenmiş. Çok daha kullanışlı bir hale gelmiş. Peki siz bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıldı? Yorumlarınızı aşağıda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.